Al yeşil dökün anneler mezar taşıma. Al yeşil dökün anneler mezar taşıma. Gelen ağlar, giden ağlar, ah bu genç yaşıma. Gelen ağlar, giden ağlar, ah bu genç yaşıma. Bu ne felaketti geldi başıma. Bu ne felaketti geldi başıma. Rahmetmiyor zalim felek kanlı yaşıma. Rahmetmiyor zalim felek kanlı yaşıma. Kul oğluyum esarede bin rahmet olsun. Kul oğluyum esarede bin rahmet olsun. Yüreğimden vurdular beni, tabip ne yapsın? Yüreğimden vurdular beni, tabip ne yapsın? Potin ayağımda, egal başımda kalsın. Potin ayağımda, egal başımda kalsın. Ciğerimden vurdular beni, doktor ne yapsın? Ciğerimden vurdular beni, doktor ne yapsın?